Eski travmatik Türk dizilerinin yorumlarında fazlasıyla gördüğümüz şey travmatik finallerdi. Sizi kıracağımıza dizimizi kırıp kurguya oturalım dedik ve travmatik finallerden selamlar.
Manşetlerde kahraman polis olarak sırıtmak istiyor musun?
Bu videoda travmatik olan Türk dizilerini değil, güzel gidip veya kötü gidip finalinde travma bırakan dizilerden bahsedeceğiz. Aklınızdan geçen o ikonik diziler de listede yer alacak, merak etmeyin. Sizler abone olup tatlı bir like bırakırken ben de sizi sıkmadan videoya geçiş introsunu vereyim. Şimdiden iyi seyirler. Poyraz Karayel. Travmatik finaller yaparım da seni hiç unutur muyum?
Yakarız değil mi baba?
He oğlum yakarız oğlum. Görmemişin şöminesi olmuş. Yakarız.
Tarih yalnızca mutsuzları yazar deyip şekil yapmak uğruna koca bir neslin hevesini kursağında bırakan bu dizi tam bizler her şey bitti, dertler gitti, şimdi tatil vakti demişken ağzımızın payını vermişti. Ablacım sen nasıl oldu da o yangından sağ çıktın? Ayda Aksel'den uzun bir süre nefret etmemi sağlamıştı şu dizinin finali. Dizinin travma karakteri Nevra, yangından kurtulup Scarface'e dönüştükten sonra Ayşegül'ü bir benzinlik tuvaletinde kıstırır ve arkadan seri bıçak darbelerini saplar. Kapıdan çıkıp Poyraz'a doğru giden Ayşegül yere yığılır ve yazacağınız finali s**eyim dercesine bizi ekrana öylece baktırır. Hayır, Ethem Özışık'ın da öyle bir kalemi var ki adam ne yazarsa yazsın ona uygun bir kalıp buluyor. Adam öldü, kadın evlendi, kadın öldü, adam delirdi diye cümleyi oturtunca final gözümüze batacaksa bile batmıyor anasını satayım. Dizinin bütününe bakınca ters o bir final mi değil. Dizide Poyraz'ın olayı zaten mutsuzluk oğlum. Adam dert kuyusu, mutsuzluk mıknatısı, otuz otuz beş yıl cenabet gezmenin cümle olarak karşılığı.
Var mı itirazın?
Tarih yalnızca mutsuzları yazar sözüne sadık bir şekilde tam her şey bitti derken çat diye yere çakan bu dizi en sonunda ana karakterimizi de delirterek ekranlara veda etmişti. Finalden bahsetmişken canımız ciğerimiz Sefer Kılıçarslan'ı da anmadan geçmemek lazım. Onun ölümü ayrı travma.
Lan şu yaşımda adamım, elimde portakallarla kapında ağaç oldum be.
Suskunlar. Travmatik diziler videosunda da bahsettiğimiz bu dizinin finali de kendi gibi travmatik. Aslında bir nevi Poyraz Karayel vakası gibi bir durum var. Dizinin belası Takoz İrfan yine öldü sanılıp başrollerden birini harcıyor. Dizinin finalinden iki bölüm önce Gurur ölüyordu hatırlarsanız. Final bölümünde Ecevit Gurur'u kendisinin öldürdüğüne polisi ikna etmeye çalışıyor. Sarı da onu kurtarmaya çalışırken Gurur'u öldürmekten hapse atılıyor. Ecevit Nisan'dan Gurur'u öldürürken çekilen görüntüleri alıyor ve polise giderek teslim oluyor. Fakat orada bir durun, tezgah var.
Tezgah lan bu.
Bu esnada yine bizimkilere ulaşmaya çalışan İrfan, Bilal'le Iska'yı yakalayıp sandalyeye bağlıyor. Ecevit hapiste babasının koğuşuna düşüyor. Babası da onu koruyor ve Ecevit'i yalancıktan şişletiyor. Ecevit ambulansta onu bekleyen Sait'i paket edip arkadaşlarını kurtarmaya gidiyor. Hazır paket olan Sait'i Bilal harcıyor ve İrfan'ı da orada yakarak öldürüyorlar. Demek isterdik ki Allah'ın belası ölmüyor.
Tam biz yine her şey bitti derken İrfan Ecevit'i buluyor. Ecevit'e critical damage verdikten sonra ağır yaralanarak ölüyor. Darbeyi kaldıramayan Ecevit de finalde Ahmet Kaya şarkısı eşliğinde hayatını kaybediyor. İki diziden de size ders olsun. Bir dizide ana kötümüz finalde yanarak ölüyorsa aslında ölmüyordur. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra ortalığın a**ına koyacaktır. Aklınızda bulunsun. Devam. Aşk-ı Memnu. Beni, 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 Bihter'ini.
Beni, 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 Bihter'ini.
O ikonik sahneyi zaten bilmeyen duymayan yoktur. Fakat finaldeki tek travma detay bu değildi dizi için. Bihter'in intihar etmesi bir yana Beşir'in ölümü, Firdevs'in felci, Adnan Bey ve ailesinin köşkten ayrılması, Behlül'ün mezarındaki Behlül kaçar sahnesi, bütünüyle insanda yarım kalmış hissiyatını tetikleyen bir finaldi Aşk-ı Memnu'nun final bölümü. Hani dizilerde şu hissiyat olur ya, yani günde veya haftada bir bölüm atarsın veya final yapmış eski Türk dizilerini günde üç beş bölüm gide gide gömersin. Gecen gündüzün o dizi olur yani. Sanki karakter senin evinin içinde, karakter senin evin, çevresi senin çevren, o derece. Sonra bir uyanıyorsun abi, o çok sevdiğin dostun yok veya evin yıkılmış, arkadaşların seni terk etmiş. Dizinin finalde yaptığı etki tam olarak bu. Baştan sona dev gibi izlediğim Bihter karakteri bir bölümde yıkılıp kendine kıyıyor. Köşkün asıl sahipleri köşkü bırakıp gidiyor. Behlül desen Bihter'e veda edip ortalardan kayboluyor. Her şey bir anda puf. Geriye sana bana ne kalıyor? Travma, özlem, hasret.
Beni, beni.
Ezel. Klasik dizinin sadece finale değil, diziye dair en büyük travması zaten Cengiz. Final öncesinde bir halta varamayınca Eyşan'ı önce tecavüz eden, sonrasında şişleyip ağır şekilde yaralayan Cengiz, final bölümünde canı alarak hiçbir şey yokmuş gibi otobanda gazlamaya çıkıyor. Ezel ise polis arabasında giderken Ali'nin yardımıyla kaçıyor ve Eyşan'ın peşine düşüyor.
Ben gidemem.
Eyşan'dan sonra Cengo'nun peşine düşüyor tabi. Herkes de böyle ara ara sahnelerle vedalaşan Ezel en sonunda Cengo'yu yakalayıp Tahtalıköy'e biletini kesiyor. Ve öldü mü kaldı mı diye sorgulata sorgulata ayrı bir travma yaratan dizi tren sahnesine geçiyor. Trende dizi boyunca diğer tarafa göçmüş tüm çarlar mevcut. Dayısından tut tefosuna herkes var, rengarenk bir kabin. En arka orta kısımda ise Ezel ve Eyşan var. Ezel dayının verdiği yüzüğü açıp içindekini içiyor ve kamera geriye çıkarken bütün Tahtalı köy mensuplarını teker teker görüyoruz. Son sahneye geldiğimizde Can'ı büyümüş olarak görüyoruz ve Can bir deniz fenerine giderek karanlık bir silüette buluşuyor. Bu silüet ise Ömer'in o bildiğimiz ikonik ense hareketini yapıyor ve dizi sonlanıyor. Ucu açık şekilde travmatik bir girişle başlayıp travmatik bir sonla biten diziydi Ezel dizisi.
Trende bütün dostlarımız var.
Ben şu an niye böyle robot gibi okuyorum bu metni onu da bilmiyorum da neyse. Türkiye'de en prime iki diziden biri olarak anılmasının başlıca nedenlerinden biri de zaten tartışma yaratan final bölümü ve sahnesi.
Deli Yürek. Travma finaller demişken bu diziden bahsetmeyeceğimi filan sanmadınız değil mi? Unutur muyum oğlum Deli Yüreği? En soyka ve travmatik finallerden biri olan bu dizinin finali koca bir nesili ana avrat düşünmeden sövdürmüştür.
Onları koruyamadım.
Dizinin final bölümünde başrol olan Kenan abim ve ekibi bir depo basıyorlar. Onlar içerideyken depoda bombalar patlıyor ve başrol dahil tüm ekip diğer tarafı boyluyor. Ya ne güzel final değil mi? Sen yüz on üç bölüm izle, bağlan, bağ kur. Finalde bir depo baskınında kuru kuruya tüm ekibi diğer tarafa postala. Dizi hakkında haberlere bakınca devam edeceği fakat A T V tarafıyla anlaşma sağlanamadığı için bitirildiği bilgisi geçiyor aslında. Adamlar madem devam etmeyeceğiz bari travma bırakalım deyip mi yazdı finali, yoksa baştan beri plan bu muydu, orası muamma. Leyla ile Mecnun. Geldik listenin en içimize oturan, dıdısının dıdısı da aslında tuzluk cümlesini literatürümüze sokan o final bölümüne. Bahsettiğimiz final o meşhur yayınlanmayan final tabi. Ben de Özledim dizisinde Leyla ile Mecnun dizisinin şu yayınlanmayan finali hakkında şöyle deniyor. Mecnun geçirdiği kaza ile yatağa düşüyor ve annesi terk ediyor. Mecnun'a babası bakıyor. Dizide İsmail abi bir Japon balığı. O pullu ceketin esprisi buradan gelme. Yavuz pencereden sarkan bir ağaç dalı. Evin karşısında İskender'in diktiği Yavuz adında bir ağaç var ve bu ağacın dallarının gölgesi dizide Yavuz'u temsil ediyor. Hep camdan girme esprisi de buradan gelme. Aksakallı dede ise eve gelen doktor. Erdal Bakkal tuzluk, Leyla'lar ise Mecnun'un ilkokulda aşık olduğu kız. Leyla'nın sürekli değişmesinin nedeninin Mecnun'un T V'de izlediği dizilerdeki kızları gözünde canlandırması olduğu söyleniyor. Kaan da ilkokul arkadaşı. Aslında büyük olsa da biz onu dizide hep üniformasıyla çocuk olarak görüyoruz. Çünkü Mecnun'un aklında o haliyle var. Ya şimdi normalde böyle bir final yazılsa aslında her şey rüyaydı klişesi yapıldı, geçildi deriz. Fakat Leyla ile Mecnun o kadar güzel düşünülüp yazılmış bir dizi ki az önce bahsettiğimiz kısımda verilen hiçbir detay veya benzetme yersiz değil. Hepsinin bir gerekçesi, dizide tonlarca göstergesi mevcut. Yani son anda çevrilme bir detay veya final değil.
Ama böyle olmaz Nurten.
Burak Aksak'ı bu noktada tebrik edip hak edene hakkını vermek gerek. Final bölümü izleyenleri yıkıp geçti mi geçti. Travma bıraktı mı yemeden içmeden kesilen var anasını satayım. Ama kalem sağlam mıydı? Sağlamı geç, asıl bu dizi gibisi gelmez. Evet, bu videoluk travmalardan bu kadar diyelim. Sonraki dizi serileri için yorumlarda tavsiyelerinizi ve fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Zira bu video direkt olarak sizin yorumlarınızdan şekillenen bir icat. Anlayacağınız yorumlar önemli. Videoyu beğendiyseniz ve yemeğe güzel eşlik ettiyse abone olup algoritmaya destek amaçlı like bırakabilirseniz çok seviniriz. Kurgusu fazlasıyla zaman alan bu videoların bizler için olumlu karşılığı da istatistikler oluyor sonuçta. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ve her zaman dediğimiz gibi hoşça kalın.